Oynuyoruz biliyor musun?
Barış'la birlikte hamburger dükkanı açıyoruz arkadaşlar.
Fast Food Simulator.
Alkış.
Evet, bardak işine girdik.
Hoş geldin Barış.
Şimdi de hamburger işine giriyoruz.
Evet, evet, evet. Hoş geldin Barış.
Her masada var. Hoş bulduk canım. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de videodasın biliyorsun tabii.
Eyvallah, eyvallah. Barış'ın videosunu da aşağıdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan oyun ekranına geçelim.
Siz de bu linkini aşağıdan izlersiniz. Wow, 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 wow. Hadi bakalım dükkana giriş yapalım. Giriş kapısı açtım.
Evet. Lan dur lan.
Bilgisayar diyor.
Evet, bu arabamızı buraya park ettik arkadaşlar dükkan için.
Neredesin lan?
Şimdi bilgisayar diyor Barış.
Giriş kapısı.
Sen mi gidiyorsun bilgisayar?
Gidiyorum bilgisayar kanka. Açtım bilgisayarı kankam.
Aç bakalım. Tamam, sen o işleri hallet. Ben içeriye bakayım. Ne var ne yok.
Market diyor.
Alışveriş yapman lazım. Nasıl açıyorsun lan?
Oğlum ne? Aynı yere bir daha geldim lan.
Ya ben de oraya gidiyorum.
Markete geldim.
Her şey sırayla galiba arkadaşlar. Ben Barış bu işlemleri hallederken.
Nasıl sinyal yok lan? Abi bilgisayarı kapatmışım lan ben zaten.
Dur bir dakika, ben geçeyim bilgisayarı.
Dolapta hiçbir şey yok.
Kullanıcı diyor. Bilgisayarı açıyoruz arkadaşlar. Şuradan markete giriyoruz. Şimdi bizim Barış ne kadar paramız var biliyor musun?
Ee, kanka bende sıfır T L gözüküyor lan.
bin dolarımız var. Bak, dur bekle. Donmuş et aldım on sekizli. Burger ekmekleri almamız lazım.
Tamam abi bir tane burger al.
yirmi dörtlü mü alalım, kırk sekizli mi alalım?
Şu an bence normal bir alalım. Bakalım satabiliyor muyuz? Satabiliyor muyuz? Satamıyor muyuz? Ona göre devam edelim bence.
Tamam. Şimdi alışveriş yapacağız. Evet. Üf. Paranın ağzına tükürdük. Bilgisayarı kapat.
Dur lan, çık geçeyim ben bir.
Tamam. Sipariş. Lan çekil lan.
Nerede sen çekin oğlum? Burada burada gel.
Diyor.
Arka kapıda.
Al kamyon Buraya gelecek.
Buraya gelecek.
Evet. Bekliyoruz şimdi kamyon. Hah geldi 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 Barış.
Oo usta.
Gel selamünaleyküm. Aa lan usta görmüyor musun beni?
Aç aç. Aç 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 aç.
Dursana artık.
Dur oğlum.
Bunu aldım.
Ya o tek tek götürüyoruz ya ya.
Tek tek. Nereye koyacağız? Nereye? Lan yürü lan.
Yere, yere.
Yere niye, koyuyorsun oğlum?
Yere niye Oğlum?
Mutfağa koysana.
Yere koyduruyor.
Tamam. Önce, Önce kamyonu, kamyonu boşaltacağız, sonra yerleştireceğiz herhalde Barış.
O kadar bu kadar mı? Tamam dur, ekmek kaldı sadece bir tane. Tamam. Bakalım. Burada koyabiliyor musunuz lan?
Ya, ya Barış. Kaldı, Kaldı mı bir şey? Usta, Usta tamam, Allah'a emanet ol.
Ha, sağ tıkla alabiliyorsun geri.
Görüşürüz. Arka Barış, Barış dükkana bakıyor
Bunları aldım.
Bakıyor Önden
musun? Önden, kimse girmesin lan.
Yok yok oğlum, şu an her şey kapalı şu anda. Izgarada bir tane köfte pişirin diyor. Diyelim.
Eee kutu açtık.
Izgaraya koy, koy Barış.
Et kabı diyor. Et kabı nerede lan?
Burada, burada, şurada bir, bir kap, kap var ama. Şu var, şu var, şu.
Hani?
Burada. Burada.
Bu et kabı değil ki.
Bu oğlum, oğlum et kabı işte, köfte kabı.
E koyamıyorum niye? Ha koydum. Tamam. Bunu aldık.
Bunları, Bunları ama ekmeği.
Ha üst pişirme oranı şu an e, pişiyor.
Ekmekleri dolaba, dolaba koyalım Barış, Barış bozulmasın. Koyamıyorum.
Nasıl koyamıyorsun ya? Ben karşımda nereye koydum? altmış ya yüzde yüz olacak galiba, şu oluyor. Çevireceğiz.
Sarma kağıdı tamam, burada kalabilir. Aa dur, şundan bir tane al. Koy koy.
İlk, ilk tadımı biz yapacağız galiba.
Ekmeği de mi koydun?
Ha çevirdim. E, ekmekler de kızartıyoruz oğlum. Ben de sandım, sen bizi ne sandın? Böyle koy.
Kahvemiz yok, içeceğimiz yok. Allah, Allah kahretmesin ya.
Bundan da sonra sipariş verecek galiba ya. Bu ne kadar pişti? altmıştı tamam.
Oha, araba, araba servisi de var. Açtık burayı. Neyse, tamam.
Bu biz, biz bu iki kişi yetiştiremeyiz abi, biliyor musun?
Evet evet evet. Eğer, Eğer bu video çok like gelirse ekibi çoğaltıyoruz, ekibi de çağırıyoruz. Ekip
Ama şimdi sana bir şey söyleyeyim. Oyunun şöyle bir şeyi var. Ee, nasıl koyacağım, buna koydum.
Oğlum köfte köfte. Aa, ben buraya buraya böyle konu bu müşteriye vereceğiz.
Ya bir dur oğlum, şu oyunu öğrenmeye çalışıyoruz bir yandan ya.
Barış, Barış üst pişirme oranı yüzde yüz yedi, alt pişirme yüzde yüz bir.
Ekmeği E tamam, ne olmuş?
Ekmeğin, Ekmeğin altı kızarmış Barış. Barış. Üstü.
Aa yanmış ekmek lan.
Evet. Evet.
Neyse bir şey olmaz. Şimdi ilk bir deneyek bakayım.
Onu koy, Onu koy şuraya. şuraya. Tepsiye aldım yanlış. Koy ekmeğin, ekmeğin üstüne şunu. Bir saniye, bir saniye dur, ben, ben halledeceğim şimdi. Bir dakika.
Koyacaksın işte.
Bir, lan, lan dur. Çekil, Çekil bir ekmeği, ekmeği çek. Onu nasıl, nasıl koyacağız bunun üstüne?
Koymuyor işte. Onu diyorum ya ben de. Ekmeğe koymamız lazım ilk önce.
Nereye, Nereye koyacaksın ekmeği?
Bak e, burger sarma kağıdı diyor kanka.
Tamam. Tamam. Koy koy.
İlla onu tek tek alacak mıyız oğlum, bu ne ya? Burgeri sar.
Lan dur dur, üstüne aldım, üstüne aldım.
Abi ya.
Şuraya ekmeği bıraktım. Ya tabelayı aç bir dakika. Restoran açtık. Hızlıdan diğer köfteleri yapalım. Bekleyelim. Müşteriler geldi.
Abi ekmeğin üstü yok ya. Oğlum burada bir sürü şey var ama ha. Ha geliyor bir tane.
Barış, Barış sen, sen o zaman müşterilerle ilgilen.
Restoranıza bir isim verin diyor. Onu nasıl vereceğiz?
Ne yapacağız, ne yapacağız harbi? Dükkanın adını ne yapacağız? Sen karar ver.
Ha, Baran.
Oo evet evet evet.
Geliyorum.
Spatula nerede? Aynen.
Ha benim iznim yok. Galiba sen yapıyorsun.
Peki Barış?
Kanka yüzde yüz olması lazım galiba hep ya. Lan gelip baksana, ayağına mı getireceğiz be senin? Bir de ayağı istiyorlar ya. Bu ne istemiş lan bizden? Ben bilmiyorum. Bakamadım.
Bazıları, Bazıları çok pişti, bazıları az pişti. Yedi tane ekmek birden yapıyorum. Barış gel ekmek aç, gel ekmek aç müşteri yoksa.
Eksi yüz verdi bana.
Ne verdi?
Eksi yüz verdi popülerlik.
Lan, lan
yemezsen yeme lan, benim hamburgerim lan bu. Allah Allah.
Oğlum, oğlum ekmeğin üstü yok ya.
Nimet lan o. Kanka. Ee, ham tamam. Ekmeğin üstü yok, doğru, ondan kaynaklı abi.
Barış. Barış.
Oğlum sen köfteleri de yakıyorsun. Senin kafanı Ebu ne yapıyorsun?
Yetişemiyorum. Çabuk.
Oğlum. <laughs> Sipariş geldikçe koyacaktık zaten.
Oğlum ben ben hazırlayayım dedim. Tamam köfteler, köfteler soğumaya bırak köfteleri Barış.
Geliyorum bacım efendim. Sen ne istiyorsun? Tamam bu da aynı şekilde. Koy.
Barış, Barış ters oldu.
<laughs> Ya bu kafanı senin ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, durur musun? Bir dakika.
Tamam koy onu. Ha. Tamam. Yok. Sardım.
Tamam, götür, götür ver. Ben hemen ayarlıyorum diğerini hemen.
Abicim teker teker gelin lan. Hel hello ona başlatma dedim. Dur.
Ona söyle söyle bağırmasın. Buraya kadar geliyor bak, bak benim sinirlerimi bozma.
Beğendi bu, tamam.
Sipariş hazır Barış Bey.
Geliyorum. Ha, sen şey mi koyuyorsun?
Evet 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 koydum.
Tepsi, tepsideki mi acaba?
Ekmek ekmek yok ekmek yok ben ben koymadım.
Ha, sana iki tane hamburger getiriyorum ben.
Sipariş var mı Barış Bey?
He? Lan iki tane hamburger geldim sana ya. Nasıl eksi yüz veriyorsun bana ya?
Yüz yüz Barış Barış bıçakla onu bak. Olay, Olay çıkartırım burada.
Tamam birer tane birer tane daha iyi bu.
Hemen hemen, hemen geliyor hemen. Hemen buyurun buyurun Barış buyurun buyurun.
Bekle, hemen, hemen Tepsilere koyuyorum.
Kapının kapağını açık bırak Barış Bey.
Var mı?
Res, res, ne var, ne var mı?
Var mı hazır hemen?
Hazır, hazır var hemen getirdim Barış. Buyurun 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 buyurun.
Koy, koy, koy. Ben bunu da koyuyorum hemen.
Biz ketçap mayonez alamadık, paramız yetmedi.
Arkadaşlar şimdi
Dükkana verdik.
Hacı nereye gitti? Ana yok bu. Ha buraya gitmiş. Arkadaşlar ama bu oyun şöyle, bu oyunun böyle bir şey var. Bu oyun denemeli. Deneme sürümü.
Evet evet.
Öyle bir şey var. Beğenirseniz alırız. Beğenmezseniz boşa almayız yani. Bu oyun biraz tuzlu gibi.
Buyurun buyurun Barış Bey.
Hemen alırım, bekle. Tepsileri dizmem lazım. Bir saniye.
Aa, ha, ketçap varmış da doluluk yokmuş ya Barış.
Hello.
Kabına, Kabına paramız bir şeyleri alamadık. Pahalıydı ketçap mayonez. Alamadık arkadaşlar. Oğlum hiç satmadım Barış, Barış para kazanamıyor.
Satıyorum lan. O hamburgeri alsana, hamburgeri bir al oradan, hamburgeri bir al. Koy.
Buyurun. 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 Oğlum şu ekmeği şuradan al lan. Çöp yok.
Nasıl eksiz popülerlik veriyorsunuz abi ya? Getiriyorum hamburger ayağınıza getiriyoruz bir de ya. Gelip kendi zamanınıza kendimize getiriyoruz ya. Kahvelere bak ya. Kahvelere
var mı sipariş ayarlayayım mı?
Hello.
Kanka e, iki köfteli istiyormuş.
İki köfteli.
Aynen iki köfteli bir, bir ekmek. Abi ben onları şey yapıyorum ya.
Ne?
Görmüyorum biliyor musun? Onları hiç görmedim.
Oğlum, oğlum ondan, ondan şey ya. ya. Sen orada, sen orada niye seni koyduk oraya Barış?
Ya dur ya ya. Bunlar tek köfte. İki köfteli ayır bana, tamam mı?
Al iki köfteli. Tamam. Tamam.
İki köfteli bak burada. Bak bana bak. Bana bak burada. Buna koy. Sardar.
Tamam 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 tamam.
Ben boşları toplayacağım.
Çok gergin, çok gergin.
Oha bahşiş bırakmış.
Of of. Yeni Omega beş.
Ne ne dökeceğim ben?
Hello.
Ne istiyorsun sen?
Öyle öyle
bir köfte, bir hamburger.
Bir dakika, bir dakika,
Ekmek arası işte. Ya bunu alıp başka birine bunu dur başkasına veririz. Gelirsin. Ya sen benden
Senin popülerliğin arttı abi ya.
Benim mi?
He.
Yok be, az lan şu an benim popülerlik. Şu an bir şey yapabilir misin? İsim verebilir misin şeye?
Şu an Şu an veremem ama birazdan veririm.
Çünkü sen verebiliyorsun galiba.
Şu burgerları çift çift çift.
Eksi yüz nasıl popülerlik abi? Eksi yüz nasıl verebiliyorsun sen bana ya?
Barış Bey, Bey çift ekmek, şey çift çift hamburger.
Alıyorum. Hangisi?
Bir tane tekli mi istiyorsun şimdi?
Ben hangisi hangisini unuttum ben, müşteriler gidiyor sinir oluyorum.
O çift çift etli.
Tam bu çift çift hangisi lan? Senin miydi çift etli? Ha. Senin. Hadi kalk git hadi. Yedin yeter.
Bir tane tekli var, var değil mi?
Şu an bir tane tekli var, evet.
Oğlum dışarıya çıkmam gerekiyor ya. İsim değiştirmek için. Dükkanı
Abi eksi popülerlik nasıl size veriyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Anlamıyorum ki ben sizi ya. Ee, yine hamburger bir tane.
Hemen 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 geliyor Barış Bey. Bu da pişiyor.
Ee, bakalım boşta. Ya bütün tepsileri alamıyor muyum ben ya? Bu ne ya? Bunlar boş ya. Ay bunlar soğuk diye mi yemiyorlar bunlar ya?
Ya baba nereye, nereye soğuk? Taze taze direkt direkt çıkarttık verdik verdik kaç tane hariç.
Sen ne istiyorsun? Bekle bakacağım şuna.
Çok çok güzel, mükemmel, mükemmel, mükemmel.
yedi numara değil mi o?
Çok çok pişti.
İki, iki burgerli kankam.
Ne iki, ne iki burger?
Ee, bir tane müşterinki.
Şu bir tane tekli.
Ya niye eksi veriyorsun her zaman sen bana ya? Başlayacağım ya, hep unutuyorum da.
Hello.
Hadi gel.
Barış, Barış bir tane tekli, tekli koydum oraya. Şimdi bir dakika, yüzde yüz on yedi piştiyse.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Bunlar soğuk olduğu için büyük ihtimalle beğenmiyor.
Kanka, Kanka neresi soğuk? Sıcacık veriyorum ben direkt ya.
Abi o, beğenmiyorlar.
Onların, Onların ağzının tadı yoksa ben ne yapayım?
Hangisi? İkili mi bu?
Yok hayır, hayır bunların hepsi tekli Barış. İki, iki getireceğim. Pişmesini bekliyorum da.
Evet biz açsak yapamamışız ha.
Oğlum, Oğlum sanki, sanki şimdiki kadar, kadar şey mi olacak?
Oraya.
Saat dokuz oldu Barış.
dokuz mu oldu? Dükkanı kapatak mı?
Yani, yani bunu da verelim çift tekliyi. Sipariş Sipariş geçmemiz lazım. Ekmeğimiz bitti. Etimiz bitti.
Oğlum çift ekmek hangisi lan?
Ne? Ne?
Ne mi lan?
Müşteriler hakkında tutma ya.
Ha, tamam.
Lan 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 beş beş fazla fazla pişecek.
Oo buranın tuvaleti falan varmış oğlum.
Ne almış? Ne almış?
Tuvalet falan da var burada. Buralarda galiba.
Barış.
He.
Çift et et.
Hemen geliyorum.
Ha yapmıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum dolabı.
Tamam kapat.
Etler bozulmasın, kapattık. Tamam, tamam. Mutfağı toparlıyorum ben.
Oğlum direkt müşteri ışınlanıyor ya. Anlamıyorum nasıl oluyor ya.
Çift etliyi ben vereyim mi Barış?
Yok şu an çift etli.
Yok, yok.
Müşteri kalmadı, bitti. Solda bir tane var kanka, gidersen oraya git.
Ha, buraya boşaltabiliyor musun çöp lan?
Barış şurada çift etli var.
Ama onu da biz yeriz kanka, dur.
Ben şu ben dükkana restoran adı veriyorum.
Ver kanka.
E, e Baren, Baren yazıyorum. Baren, Bur, Gel, Gel. Uygula. Of, of gel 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 dükkana bak.
Geliyorum. Bakalım.
Bizim eleman eleman almamız lazım Barış.
Baren burada. Hadi gel günü bitirek gel. Gel
Ve, ve videonun sonuna gelelim.
Bence de bence bu güzel bir video oldu bence yani. Eğer beğenirsiniz daha çok bunun devamı gelir. Bence başardık mı bu? İlk günü.
İlk gün on beş müşteri, on beş
Memnun altı tane müşteri, <laughs> memnun müşteri var.
Kazanç eksi üç. <laughs> Günü kurtaramadık gibi bir şey oldu aslında ama yine
Kardan zarar mı? Zarardan kâr atar mıyız? Neyiz yani şimdi? Bakayım dokuz yüz doksan altı dolar. Kazanç.
Kanka, Kanka bin dolarla başladık, dokuz yüz doksan altı dolarla bitirdik aslında. Çok çok da bir zararı, kârı yok Oyunu kaydedelim ve videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Ee, zararı bitirelim ya. Videoyu da bitirelim. Eğer beğenirseniz oyunu gerekirse satın alırız. Devam ederiz. Ya biz satın aldık diyelim, diğer ekiptekiler alacak mı? O var şimdi de yani.
Evet, evet.
Olmadı biz alırız ya. Böyle bir şey yok. Hadi bakayım. Bir şey diyor musun Ebu?
Oyundan Barış. <laughs> Oyundan çık da baş başlamasın. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok e, Fast Food gelmesini istiyorsanız Barış'ın söylediği gibi videoyu like, like yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın.
Böyle
Bir sonraki videoya kadar, bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.